Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün en kolay çadır yapımını göstereceğiz. Bu Dilan sen şu mavi minderin üzerinden tut.
Ben de buldum elinden.
Siz yamultmayın bence. Şöyle yanına çevirelim. Hadi Dilan tut şuradan.
Ne?
Aa, Dilan
Evet, bugün Şilan'la Dilan bize çadır yapacaklarmış da bakalım nasıl çadırmış.
Emir sen düz tut. Sen düz tut.
Emir coştu bu arada. Emir coştu.
Tamam. Deniz bir minder getir.
Aa, geçtiler.
Deniz yastık getir.
Yastık getireyim. Getir.
Ver buraya. Şuradan da. Şöyle bir tane daha, bir tane daha büyük yastık. Büyük büyük büyük.
Büyük.
Onu da buraya koyun.
Bir tane daha mı istiyor?
Bir tane küçük. Emir.
Bir tane istiyor. Olmadı.
Öyle olmadı. Aa. Çekilin. Yan yapacağız bu sefer. Dilan getir. Şimdiden heves bile almışlar bunlar.
Dilan getireceğim buraya.
Anne biz düzeltiyoruz, onlar bozuyor içten.
Kaldı kaldı.
Şuradan bir tane yastık koyalım oraya. Bir tane büyük yastık getir. Ben burayı hallediyorum.
Bir tane daha mı istiyor?
Evet. Oluyor. Tut burayı. Tut böyle. Şöyle tut.
Emir.
Arkadaşlar.
Peki bir şey daha. Bunların üstüne bir minder daha koysanız olur mu?
Aslında olur. Dilan bekle. Ben bir minder daha getireyim.
Yeah.
Süper oluyor arkadaşlar. Aa bozuyorlar.
Anne, annemi bile.
Bu arada ben buradaki kanepelerin hepsini çıkardım. Burayı çocuklara bir oyun olan alanı olarak yaptım, düzenledim.
Oyuncak odası yap.
Amerikan mutfak olduğu için sürekli buradayız tabii. Daha kolay çocuklar rahat rahat oyunlarını oynarlar, gezinirler. Emir nerede? Emir.
Yeni minder getirdim. Arkadaşlar bakın yeni minder. Pembiş benim en sevdiğim.
Evet.
Deniz'e benim en sevdiğim renk. <laughs> Pembiş.
Pembiş.
Hadi tamam.
Artık üstüne bineceğim ha.
Bunu çadır yapalım. Üstüne mi ekleyeceğiz artık?
Hafif bir aç bakalım. Üstü Dilan Nur. Evet, evet. Biraz çok hafif bir.
Buldum ben.
Deniz biraz dur bekle.
Dilan bak şöyle.
Biraz. Ha. Şimdi bir de ötekini üstte dene bakalım.
İçe vurma, içe vurma. Ya oynamayın siz de iki dakika.
Tabii Deniz'le Emir coştular bayağı.
Çekil. Tamam böyle tut. Böyle tut bak. Bozulma. Ortadan.
Yavaş, yavaş birbirinizi acıtmadan. Deniz. Deniz yavaş anne.
Tam ortadan tut böyle. Emir kalk bakayım. Arkadaşlar çadır yapacağız diye herkes mutlu. Herkes bir yana koşturuyor. Dilan tam düzel.
Efendim. Hey, neymiş bu? Aa, teşekkür ederim. Boncuk bulmuş.
Anne bak. Anne.
Hı, boncuk bulmuş.
Dışarıdan tut. Sen orayı dışarıdan tut bana yeter.
Evet.
Beni yapıyor.
Mavi yeri.
Ben
Onu üstüne.
Deniz. Üstüne bak.
Deniz yardımcı olur musun ablana? Deniz sen de tut kırmızıyı. Kırmızıyı tut, kırmızı minderi.
Deniz kırmızıyı şuradan tutar mısın?
Ortadan. Evet. Oradan tut.
Ben şimdi orayı minder ekleyeceğim.
Evet.
Kıpırdatmayın.
Sen de yardım et, tamam mı? Hadi bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
Ay!
Bu arada Emir çadır yapılacağı için çok mutlu.
Tutun, ben yastık getireyim hemen.
Evet, çok güzel bir çadır oldu. Benim de göresim geldi. Aa!
Bırakmayın sakın, devrilir. Güzelmiş. Ay, çadırımız oldu mu şimdi? Ay şurası kalmış. Şimdi bence.
Baba, vallahi ben burada çok rahatım, uyarım bile.
Bırak Deniz bir.
Korktum. Ay, ben burada uyuyorum. Güzel uyuyorum.
Çadırımız oldu. Yuppi.
Evet, sallanıyor ama.
Çekilin.
Uyurum, uyurum ben.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar.
Sırayla sırayla tünel gibi. <laughs> Çadır yıkıldı.
Çadırımız gitti. Ya çok eğlenceliydi. Bir de dik yapmayı deneyelim anne.
Bu arada
Mesela üçgen şekli düşünün. Üçgen.
arkadaşlar ben düştüm.
Dilan tut bakayım ucundan. Şunu. Tut bunu ben getireyim. Deniz.
Ya düştün mü? Geçmiş olsun.
Evet. Tut, cildim çok yaralı ama tut gösteremem.
Anne. Anne.
Tut yardım ediyorum.
Anne. Anne.
Heh.
Anne.
Efendim.
Aa Emir değil mi?
Ne oldu eline? Deniz, Deniz beni dinler misin? Deniz sen de ablana yardımcı ol. Deniz. Hadi sen de ablalarına yardımcı ol. Tut. Minderi tut. Evet, evet, aynen öyle.
Tutayım mı ben? Ha, tutun tutun.
Bakalım bu defa nasıl bir çadır olacak.
Bir de şöyle yapmayı deneyelim.
<laughs> Bizimkiler çadırı yapamadı.
Çadır yapmayın.
Dilan yeni bir minder getir. Biz de küçük bir çadır yapalım. Dilan bir minder getir.
Tamam, o zaman şöyle kare bir şey yapın. Bunu buraya.
Ha, buldum, çekilin.
Ben de buldum, ben de buldum. Ha.
Şöyle. Şuradan da bir tane getirse.
Anne!
Şöyle.
Bir tutalım, onlar gitsin.
Böyle de oluyor. Dilan yeni bir minder getir.
Gel.
Şuraya kapa. Tut şunu. Ha, tamam öyle.
Aa, düşüyor. Kırmızı düşüyor.
Çekil bakayım. Bırakma ama sakın. Ah. Ya olmuyor ya.
Ben buldum anne. Vallahi buldum.
Çekil bakayım, pembe işi ver. Bence en kolay şey şöyle bir şey.
Anne ben
Şöyle.
Bak benim dediğimi bir yapar mısın? Ay, onu dik tut.
Nasıl?
Dik tut.
Deniz çekil.
Hadi ablası sen de yardım et Berfin abla. Şimdi bak onu iki ucunu birbirine dayayın başlarını. Kafalarını birbirine dayayın. Yukarıdan.
Ben de geleceğim.
Üçgen şekil, üçgen yapın.
Allah başına.
V şekli oluşturun. <laughs>
Dur dur be, dur be.
Niye yapıyorsun?
Kızlar hadi.
Çok eğlenceli.
Ben tutayım. Ha, sen tut.
Üçgen yap.
Ablacığım seninsin.
Üçgen.
Sen dur ablacığım. Birleştirin birbirine.
Bak altı geniş olsun. Altı geniş. Ha, evet. Ben bu şekilde diyorum bak. Tamam. Durmuyor mu bu şekil? <laughs>
Arkadaşlar çok eğlenceliydi.
Dur be. Az önce yaptığımızın aynısını yine yapabiliriz aslında.
Çok eğlenceli.
Bence en kolayı şöyle yapmak. Ay.
Böyle.
Üstüne de sandviç yapmak.
Ben burada
Üstüne de koyalım.
Abla benziyorum saçımı.
Evet çünkü.
Abi geldi.
Kapı çaldı.
Ay, uy, aa.
Kim gelmiş?
Babam geldi. Arkadaşlar babam gelmiş.
Arkadaşlar babam gelmiş.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım anne?
Siz en iyisi yoruldunuz. Bay bay yapın arkadaşlara. Daha devamını yaparız.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.